Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Kadıköy'deyiz. Vatandaşlara gündeminizde ne var diye soracağız. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Gündeminiz neyle meşgul?
Vallahi geçim sıkıntısı genelde.
Geçim sıkıntısı.
Aynen öyle.
Peki sizce bu durumlar düzelir mi genel gidişat?
Vallahi bu gidişle çok zor.
Neden?
Yani bu saate kadar düzelmediğine göre bu saatten sonra da hiç düzeleceğini tahmin etmiyorum.
Enflasyon düşer mi sizce?
Enflasyon hiç zannetmiyorum düşeceğini. Düşecek diyorlar ama bence hikaye.
Peki sizce bir seçim olsa tekrardan iktidarın kazanma olasılığı yüzde kaç? Kazanır mı? İnsanlar yine oy verir mi?
Benim tahminimce vermeyeceğini tahmin ediyorum. Bence yüzde on ya da yüzde onun altında.
Yüzde onun altında.
Aynen.
Çok büyük bir kayıp bu ama iktidar adına.
Allah kaybolsun bir zahmet. Bir zahmet kaybolsun.
Peki muhalefeti güçlü görüyor musunuz? Nasıllar sizce? Özellikle Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu bence yani güzel bir insan. En azından İstanbul'u İstanbul etti.
Sizce Cumhurbaşkanı olsa güçlü bir lider olabilir mi Erdoğan'ın karşısında?
Olabilir, niye olmasın? E, e, yani Cumhurbaşkanı adayı olup da Cumhurbaşkanlığını kazansa şu anki Cumhurbaşkanından yani daha iyi yapacağını çok eminim.
Cumhurbaşkanı adayı olsa. Ekonomi dışında en büyük problem nedir sizce peki? Ekonomiyi bir kenara bıraksak en büyük problem Türkiye'de nedir?
Şu an aklımda bir şey yok.
Aklınızda yok. Teşekkür ettik o zaman. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Hoşçakalın. Gündeminiz neyle meşgul diye soruyoruz.
Ben çalışıyorum abla.
Ne iş yapıyorsun?
Elektrik işi yapıyorum.
Kaç yaşındasın?
on yedi.
on yedi yaşında. Okuyor musun peki?
Haftada bir gün okula gidiyorum.
Stajda okul gibi bir şey mi?
Evet, stajda okul gibi.
Peki diyorlar ki genelde bunu özellikle yaşlı kesim söylüyor. Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Beğenmezlerse beğenmesin abla. Biz de onları beğenmiyoruz.
Yok, gençler iş beğenmiyor diyorlar. Doğru mu?
Heh, bir şeyleri mi hiç beğenmiyor abla?
Bizim gençler, sen ben o kategoriye giriyoruz. Gençler iş beğenmiyor mu sence?
Yok abi, abla beğenmiyoruz ya.
Niye beğenmiyor?
Yok abla, her şey çok pahalı.
Çalışmaya da biraz şey miyiz? Asgari ücretten dolayı çalışmasak da olur kafasında mıyız?
Yo, ben asgari ücret almıyorum abla zaten. Yani yaptığım iş inşaat olduğu için asgari ücretten fazlaya denk geliyor. Ama asgari ücrete doğru geçilmez yani.
Şunu da sorayım o zaman. Gençlerin hayata dair hayalleri var mı, büyük hayalleri? Özellikle senin.
Vardır illa ki abla.
En büyük hayalin ne?
Yok herhalde abla benim ya. <laughs> Bak Furkan gel.
Hep seni yalnız bıraktı. Hayaliniz var mı gençler?
Hayalim var.
Nasıl hayal?
Bir tane çok istediğim bir tane motor var, onu almak istiyorum.
Motor. Ortalama ne kadar çalışırsan motor alabilirsin.
Oo, ömrünün sonuna kadar çalış kanka.
Aynen, bir herhalde bir yıl falan gerekiyor.
Sen de çalışıyor musun bu arada?
Yok, ben şu an çalışmıyorum.
Okuyor musun?
Hayır.
Takılıyorsun.
Aynen.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Doğru mu sence?
Doğru.
Niye beğenmiyorsunuz iş?
Bilmiyorum ya, beğenmiyoruz <laughs> genel olarak.
Maaşlardan dolayı mı?
O da var. Sonra sürekli başında birinin beklemesi. Bunlar bence güzel şeyler değil.
Peki ne yapmamız lazım biz gençlerin?
Abla bak şu hiç çalışmıyor, o da gelsin.
Gel gel. Konuşalım. Niye çalışmıyoruz? Bunu sohbet ediyoruz. Gençler iş beğenmiyor muyu konuşuyoruz.
Efendim, anlamadım.
Gençler iş beğenmiyor mu? Bunu konuşuyoruz.
Yani kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor, kimi zorunda, çalışmak zorunda. Yani ben de çalışıyorum Allah'a şükür ve arkadaş yalan söyledi o konuda. Çalışıyorum yani ben.
O çalışıyormuş canım.
Çalışıyor, bu da çalışıyor, ben de çalışıyorum.
He, tamam. Ortadaki çalışmıyorum dedi.
Ortadaki dürüst olmak gerekirse şu an çalışmıyor.
Anladım. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben sanayide çalışıyorum, babamın yanındayım. Bostancı Sanayi.
Babanın yanındasın. Ne güzel. Babanın mesleği mi?
Evet. Evet, baba mesleği.
Sana da sormak istiyorum. Sence gençler iş beğeniyor mu, beğenmiyor mu?
Bence beğenmiyor.
Neden?
Ya hem yoruluyorlar hem şöyle diyeyim size üşengeçlik var bayağı. Yani çalışmak istemiyorlar. Hem parayı da beğenmiyorlar. Bence o yüzden. Parasını beğenmiyorlar.
Parayı beğenmemeleri normal mi peki?
Bence normal. Ben hak veriyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Siz de gençsiniz, size de aynı soruyu sorayım. Gençler iş beğenmiyor mu? Nedir durum?
Durum baya kötü yani. Hiç iş falan var mesela, bir yıldır çalışıyoruz. Şu anda da cebimizde para yok. Yani ekonomi durumunda baya kötü yani.
Bir soru daha sorayım o halde. Senin bir genç olarak Türkiye'deki en büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim mi? En büyük hayalim mutlulukla yaşamak.
Çok zor bir hayal değil bu. Kavuşabilirsin buna.
Ama deniyorum, olmuyor bazen.
Kıyamam ya. Teşekkür ettik. Sağ ol.
Rica ederim.
Gençlere soru soruyoruz ya. Genç bulduk bir sürü Kadıköy'de. En büyük hayaliniz ne diye soruyoruz.
Araba almak.
Araba almak. Umarım alırsın. Bir genç olarak Türkiye'de en büyük hayaliniz nedir?
Rapçi olmak.
Ülkenin daha çok gelişmesi.
Ülkenin daha çok gelişmesi.
Ülkenin gelişmesi.
Rapçi olmak.
Rapçi olmak. Peki rapçi olmak mı ülkenin daha çok gelişmesi mi?
Rapçi olmak.
<laughs> Bana ne ya, ülkeden mi diyorsun?
Aynen öyle.
Bu tarz gençlere bırakırsak zaten biz yandık. Rapçi olacağım diye ülkeyi sattı bile.
Hey, what's dreaming, bro?
Hayır canım, goy goy ne yaptık? Peki yeni nesil rapçiler hakkında ne düşünüyorsun?
Yeni nesil
Özellikle Alizade ve Level C beşin bir tane şarkısı çıktı. Bayağı da yankı uyandırdı biliyorsundur. Ben de takip ediyorum. Hav hav değil ya. Alizade'yi biliyorsundur. Klibi de bayağı yankı uyandırdı. Ne düşünüyorsun?
yeni nesil rapçilerin çoğu keko diye düşünüyorum. Benim tarzıma hitap et.
Favori rapçin kim?
Abugat.
Abugat, tanımıyorum kendisini. Tanıdıklarımdan o zaman bir tane kısas yaptırayım sana. Ceza mı Sagopa mı?
Ceza.
Teşekkür ettik. Sizin en sevdiğiniz rapçi?
on üç kilo ki.
Onlar kim ya, ben tanımıyorum.
Ye- ye- New School'dan.
En büyük hayalin rapçi olmak, ülkenin gelişmesi.
Aynen, ülke gelişirse zaten biz de gelişiriz. Biz gelişirsek hayallerime kavuşuyorum. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Bir genç olarak Türkiye'de en büyük hayalin nedir?
Futbolcu olmak. Hı hı.
Futbolcu olmak. Peki olabilir misin? Bunun için çalışıyor musun, çabalıyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Kursa gidiyorum.
Aa süper. Peki favori futbol takımın hangisi?
Galatasaray.
Favori futbolcun? Osimhen.
Hayır.
Kim?
Lemina.
Aa peki teşekkür ettik.
Hı.
Hoşça kal. Bir çocuk olarak Türkiye'de en büyük hayalin nedir?
Voleybolcu olmak.
Voleybolcu olmak. Çalışıyor musun, çabalıyor musun bunun için?
Evet.
Teşekkür ederiz yorum için. Sana da soralım, bir genç olarak, bir çocuk olarak Türkiye'de en büyük hayalin nedir?
Ee, meslek olarak mı?
Yo, en büyük hayalini soruyorum.
Bilmiyorum. Çok iyi müzik yapmayı hedefliyorum.
Enstrüman çalıyor musun yoksa?
Evet.
Ne çalıyorsun?
Cello çalıyorum.
Aa süper, tebrik ederim. Teşekkür ederiz yorumunuz için. Hoşça kalın. En büyük hayaliniz nedir?
Hayalim kalmadı ki, evim yandı, eşim yandı, öldü.
Allah rahmet eylesin, başın sağ olsun.
Hiçbir hayalim kalmadı.
Evin neden yandı diye sorsam.
Eşim bil- yanlışlıkla benzin attı.
Sobaya mı?
Hı hı.
Allah rahmet eylesin, çok üzüldüm teyze.
Evet.
Nerede yaşıyordun?
Ordu, orduluyum.
Orada. İstanbul'a ne için geldin?
Halamın yanında duruyorum burada, kimsem kalmadı. Üç ağabeyim bir ablam da kalp krizinden öldü. Ben de kalp krizi geçirdim. Yine hastaneden çıktım.
Çoluk çocuk yok mu peki bakacak?
Var iki kızım emme çocuklarını okudular İzmit'te, Sakarya'da.
Git yanlarına baksınlar, ne olacak?
Bir odaya yirmi milyar veriyorlar. Nerede üç tane çocuk masada ders çalışıyor. Nerede duracaksın?
Bir odaya yirmi bin T L.
Evet.
Bir giriş bir o da öyle. Geçim yok yavrum, geçim yok. Hiçbir şeye güç yetmiyor. Millet kaldı ortada, sıkıntıda, moral bozuk, huzur yok.
Kimsenin hayali de kalmadı artık.
Hiçbir şey kalmadı. Ben yaşadığımı ve bilmiyorum ki. Karanlığın içinde yaşıyorum ben.
Biz konuşuyoruz genelde yaşlılarla, sizin de yorumunuzu merak ediyorum. Diyorlar ki geçmişte daha kötüydü her şey.
Yok be, eskiden insanlık vardı, saygı, sevgi vardı. Bir kom canı sıkılsa komşunun kapısına giderdin, vuru otururdun, telefon falan yoktu. Köy bolluktu, süt, yoğurt, yumurta, her şey. Burada ne var ki?
O yağ kuyrukları olayları var biliyorsun ki. O su bu su.
Bu çok es, bu İstanbul'da oldu o. O yine İstanbul'da oldu.
Siz köyde mutluydunuz. Bolluk vardı, gayet güzeldi her şey.
Köyümüz, benim babam köyün zenginiydi. Biz çok mutlu, açları doyuruyorduk biz hep.
Ne güzel.
Ha, burada kuyruklara gittik. Evet, eskiden çok kuyruklarda durduk.
Eski Türkiye tekrardan gelir mi peki sizce?
Gelmez. Daha kötüye gidiyor bence. Hiç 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 kimse saygı, sevgi hiçbir şey kalmamış.
Düzelmesi için ne olması lazım?
Allah ekonomiyi indirsinler biraz. Hiçbir şey alamıyoruz. O gün gittim şu kadar peynire üç yüz seksen beş milyon dediler, geri bıraktım.
Peynire hasret kaldık artık.
Evet, çok hayat kötü, çok, çok. Genç olsam daha ne isterim, çalışırım da. Hiç olmazsa bol bol yerim aylığımı.
Valla kötü haberim var. Gençler de çok kazanamıyor.
Öyle mi? Zaten şöyle bir şey ya. Geçen de televizyonda duydum da aslı varsa çok iyi diyorlar. Yaşlanıyorlar, çalışıyorlar. O gençler geride hep işsiz kalıyor. Mühendisler, şeyler. O işçileri ayır, şey, memurları ayırsınlar. O çocuklar da bir iş başına geçsin.
Diyorsunuz ki yaşlılar emekliye ayrılsın.
Evet, alıyor zaten emekli parasını. Yapacakmış herhalde Tayyip Erdoğan, televizyonda söylemiş. O, o
Sayın Erdoğan'ı nasıl görüyorsunuz bu süreçte?
Ben Erdoğan'a bir şey için çok dua edeyim. Allah cennet kapıları açsın, cennetlerde yaşasın. Kart verdi bize, yaş, yaşlı kartı.
Ne kartı?
Otobüse her yere bedava biniyoruz biz.
altmış beş yaş üstü kartı.
Evet.
Anladım.
Çıkarayım mı?
Yok yok, anladım hangi kart olduğunu.
Ha. Ondan çok dua edeyim ben ona. Kim çıkardıysa Allah o elleri cennet kapısı açsın.
Amin.
Ben şuradan şuraya gidemem, para yok. otuz lira bir bilet. Nereye gideceksin? Gidemezsin. Çok zor.
Peki AK Parti'yi destekliyor musunuz? Yarın bir seçim olsa.
Hep ona atıyorum ben. Hep ona atıyorum. Bir de şey o işte, dindar, Allah'ını bilen, ne bileyim öyle zannediyorum ben.
Diğerleri dinini bilmiyor mu?
Yok, dinini biliyor de o ötekiler solcu tarafları var.
Allah'ını bilmiyor mu?
Onlar dağlara çıkıyor şey diye ben ona huzur ver.
Kim dağlara kaçıyor teyze?
Dağlarda hep işte anarşistler var, görmüyor musun? Öldürdüler hep milleti.
Anarşistler onlar, P K K'lılar, teröristler onlar.
İşte P K K'lı ama Tayyip söndüreceğiz kokunu diye inşallah. Çok sevindim.
Peki konuştuk, sohbet ettik. Ekonomi kötü dedin, sıkıntılar var dedin. Genç olsam da çalışsam keşke dedin. Bu kadar sıkıntıların sorumlusu iktidar değil mi sence?
Ya bir yönden öyle de bir yönden de başı demeyin, ne yapsın, nasıl güç yetsin bir sürü Türkiye, ne yapacak?
Muhalefet sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
Vallahi ekonomi indi mi hiçbir oy alamaz. Zaten bir daha Ta- Tayyip Erdoğan şeyse pek oy atan olmaz. Çok peşinden konuşuyorlar.
Şöyle sorayım. C H P'nin sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım? Siz C H P'ye oy verseniz ne sebepten dolayı verirdiniz?
C H P de çok şey yaptı, emek verdi. O bostancılara, parkları yaptı, güzel gidip oturuyoruz. Şeyleri yaptı, tünelleri. Çok onun da emeği var. Başka çarem yok. Nereye gideceğim? Param pulum yok. Nereye gideyim ki? Aa, yok.
Yaşlılık parası alıyor musunuz?
Aa, buraya yemeğe geldim ben. E, bir sandviç veriyorlarmış burada.
İftara mı geldin, iftar çadırına?
İftara, öyle dediler bana, iftar var dediler. Geldim, bir sandviç veriyorlarmış. Kuyruğa durmuşlar orada. Dün de dediler ki Üsküdar'da var dediler. Dün Üsküdar'a gittim ama Üsküdar çok bol veriyor. Ben şimdi Üsküdar'a gidiyorum.
İftar çadırına.
İftar çadırına gidiyorum. Ne yapayım, mecbursun. Bir şey alamıyoruz.
Ama yine de Erdoğan diyorsun be teyze. Bak bazen hani eleştirmek lazım.
Ana...
Çuvaldızı kendimize batırmak lazım. yirmi iki yıldır iyi giden bir şey kötüye doğru ilerliyorsa bunun sebebi kim? Kimler? Bunu çözmek lazım. Bakmak lazım.
Ya işte neydi, kılıç var ya, neydi, ne kılıç?
Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu vardı ya, alamıyor, oy alamıyor, hiçbir şey başaramıyor, kimse oy vermiyor ha. Çabalıyor adam ama alamıyor. Bir de dediler onu deneyelim diyoruz. Bir İmamoğlu'na zaten veriyoruz.
Ekrem İmamoğlu var.
Veriyoruz İmamoğlu'na.
Peki diyelim ki yarın bir seçim var. Ekrem İmamoğlu ile Sayın Erdoğan olsa kimi tercih eder?
İmamoğlu'na atarım.
O kadar diyorsun.
Hı.
Erdoğan'ı es- eser geçer mi?
Erdoğan biraz ekonomi yükseltti bence. Hanımı diyormuş ki öyle dediler. Biraz kemerlerini sıksınlar diyorlarmış.
Evet. Porsiyonları küçültün dediler.
Ha, onu da, onu da duydum. Sen benden çok yaşayacaksın. Porsiyonları küçülsün demişler de ona çok üzüldüm ama ben.
Daha ne kadar küçültelim porsiyonları?
Ha, evet, ona çok üzüldüm ama şimdi olsa İmamoğlu'na atarım.
Bu arada altmış beş yaş üstü kartınızı e, hükümet Sayın Erdoğan sallamış. Ona da buradan teşekkür edelim. Her kim yapmışsa.
Teşekkür ederim, ona çok dua edeyim. Onun için çok dua edeyim ona. Ondan sonra aman yavrum benim bir canım var. O kazansan olur, o kazanmasan olur, o kazansan olur. Benim kimsem kalmadı, kimsem yeryüzünde. Ah, bir Allah'ım var. Ne yaparsa yapsınlar. Hastayım, kalp krizi geçirdim, hastaneden çıktım. Safra kesemde taş var. Dokuz gün yattım çıktım. Çamurdan intihaplan ara alamadılar. Hiç moralim bozuk, çok kötüyüm.
Allah yardımcın olsun teyzem valla.
Çok kötüyüm. Allah hepsine sağlık, sıhhat versin. İnşallah hepsini ekonomiyi falan düzeldiler. Türkiye'yi eski seviyesine getirirler. Biz de mutlu oluruz. Ecik ne bileyim güleriz.
Sen kimin yanında kalıyorsun?
Ben halamın yanında kalıyorum.
Hangi ilçede?
Bostancı sanayisinde.
Bostancı'da. Senin iletişim numaranı alalım. Belki yardım etmek isteyen olur. Sana yardımcı olmak isteyen olur.
Numaram mı var ki elimden çantamı şeyimi telefonumu alıp kaçtılar.
Şaka yapıyorsun.
Çingeneler aldı gitti.
Senin de başına gelmeyen kalmamış be teyze.
Kalmadı yavrum, kalmadı. He, alıp kaçtılar çantamı. Biri bana jiletonu dışındaydı. Ev yanınca telefon aldı.
Biz sana nasıl ulaşacak ulaşmak istesek?
Çantamı aldı kaçtı.
Biz sana nasıl ulaşabiliriz? Ben sana numara vereyim.
Ver.
Yani anca başka nasıl ulaşacağız sana? Belki yardım etmek isteyen olur buradan sana. Yardımcı olmak isteyen olur.
Siz burada mı şey diyorsunuz?
Aynen biz buradayız.
Konaklıyoruz öyle mi?
Burada çekim yapıyoruz, burada röportaj yapıyoruz.
Ha.
Allah yardımcın olsun teyze.
Siz nasıl yardım edebiliyorsunuz?
Buradan izleyenler yardım etmek isteyen olursa ben iletişime geçiyorum. Diyorum ki ismin nedir teyze?
Aysel.
Aysel Hanım'la işte şu kişi yardımlaşacak diyorum. O kişi size iletişime geçiyor da senin numaran lazım bize.
İşte benim numaram yok ki. Göttüler telefonumu alıp kaçtılar. Deli gibi geziyorum yavrum. <laughs> Deli dolu geziyorum. Hiç aklım yok zaten. Hep unutkan oldum.
Yaşlılıktandır.
Yaşlılıktan Da bir de acıları çok gördü. Annem öldü, babam altmış iki yaşında öldü. Üç abim bir ablam kalp krizinden iki senenin içinde öldü. Ben de kalp krizi geçirdim, yeni çıktım hastanede. Benim stres mideye vurdu, mide beyne vurdu. Benim beynimi kablolarla tedavi ediyorlar. Beynimi tamamlamak için ceyranla.
Allah yardımcım olsun teyze.
Benim moralim çok bozuk, çok.
Çok memnun oldum Aysel ablam.
Çok sağ ol, ben de memnun oldum yavrum.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sana. Buralarda olursan ben seni bir bulacağım. Numaranı alayım tekrardan. Bir şekilde birbirimize numara verelim.
Oldu.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Oldu, sağ ol. Sen de sağ ol.
Hoşçakalın.
Hayırlı işler, hayırlı yani başarılar, konuşmalar.
Sağ olasın. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Hayatınızdan memnun musunuz? En büyük hayaliniz nedir diye diyorsun.
Efendim şimdi şöyle, bundan yirmi beş otuz sene önce memnunduk. Şu anda memnun değil. Niye değilsen pahalı ortalık bir. Bir de bu yabancılar geldi, ülkeyi bitirdi. Ben bunu söylüyorum.
Geri gidiyorlar. Gidiyorlar mı yoksa gerçekten?
Hiç giden de yok, ben görmedim. Hep yabancılar lüküs otellerde yatıyor, lüküs lokantalarda yemek yiyor.
Turistlerden bahsediyorsun.
Türkler yenmiyor. Türkler hep koşa başında yiyor. Millete sorun yani.
Turistlerden bahsediyorsun.
Turistler olsun, başkaları olsun. Hepsi Türk insandan rahat. Efendim.
Türkler üçüncü sınıf mı oldu abi artık?
Türk, Türk dediğini kapıdan adam otelde yer yok diyor. Bu seviyeye geldi. Ben bu iktidarı beğenmedim ve otuz seneki iktidar bundan iyiydi. Ben bunu söyleyeyim.
Peki sizce yarın bir seçim olsa?
Şimdi evlenemiyor. Bir de insanlar o var. Bayanlar diyor elli bin lira alırsan evlenirim diyor. Araban olursa, evin olursa. Şimdi bir insan nasıl kazanacak bu pahalılık? Hani bunlar da oldu. Bu başımızdaki yetkililere sesleniyorum. Eğer siz bu ülkeye çalışıyorsanız bu milletin sorununu, bu milletin geleceğini siz gözetmek zorundasınız demek istiyorum yani.
Belli bir kesimde şunu söylüyor abi. Diyor ki bu ekonomiyi biz arttırdık diyorlar. Serbest piyasadan dolayı artık vicdan kalmadığı için bunu belli bir kesim söylüyor. Ben de söylemiyorum bu arada. Yine oradan bana kızacaklar. Bir ürünü on beş liraya satıyorsa bu yirmi liraya satıyor. Biz bize yaptık bunu diyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yok, alakası yok. Her gün zam geliyor. Günlük zam geliyor. Siz de biliyorsunuz. Olmuyor yani. Günlük zam geliyor. Ben Cumali Güçlü Sesim. YouTube'da klibim var. Ben, beni bitirdiler. Bilmiyorum yani. Adalet yok, kanun yok. Ben bunu bu iktidarda gördüm.
Peki sizce yarın bir seçim olsa iktidar kazanır mı tekrardan?
Kazanamaz bence. Son damlasını yaşıyor. Ama halka edilen kalır. Halka zulüm oluyor bence. Yani zulüm derken şöyle, insanlar halından hiç kimse memnun değil. Bir ben değil yani. Bak herkes ağlıyor.
Gününü kurtarma peşinde herkes.
Arkadaş ev tutamıyorsun, esnaf rezil kepaze oluyor. Niye? Biri kapatıyor dükkanı, biri açıyor. Neden? Çünkü her sene değil ayda zam koyuyor dükkan sahipleri, ev sahipleri ayda zam koyuyor. Yani bu şeye geldi. Gençlere sorun, evlenebiliyor mu? Evlenemiyor. Neden? Çünkü hayat pahalı. Her taraf yani olmuyor.
Düzelmesi için ne olması lazım?
Düzelmesi için bu başımızdaki yönetenler önce bir hesap vermesi lazım bu halka. Özür dilemesi lazım, hesap vermesi lazım. Bu insanlara biz niye bu şekil konuşturuyor, bu şekil niye oluyor diye bunu kendilerini sorgulaması lazım.
Keşke sorgula.
Sorgulamıyorlar. Biz diyor iyi yönetiyor. Kardeşim sen bana geleceksin soracaksın iyi yönettiğin. Ben bu şekil görüyorum yani bu şekil biliyorum. Beni bitirdiler bak. Üç tane arabam vardı indi. Paramı çalınıyor gelmiyor.
Bir dakika, üç tane araban.
Niğde Emniyetinden şikayetçiyim. Niye? Paramı çaldı benim getirtmedi. Polis dirse.
Davacı olma, şikayetçi olma komiseri demek ki var bir şey.
Hiç anlamadım. Üç tane arabanız neden gitti?
Bu yönlerden gitti işte, hep böyle adaletsizlik ola ola insanlar yanlış yapıyor, sorgulamıyorlar. Bir kişi mesela tanıdığı oluyorsa emniyette bu kişinin sorgusu sorulmuyor. Ön kapıdan giriyor, arka kapıdan çıkıyor. Ben bunu yaşadım çünkü kendim. Ben onun için battım. Param çalındı, gelmedi. Evimi öğre, evimi ya, bozuk düzen yaptı, hesabını sormadılar. Bunun hesabını ben o zaman nasıl sorayım? Silahla mı soralım? Bıçağla mı soralım? Bu sefer de, bu sefer de ben bana diyor niye vuruyor?
Adalet yok diyorsunuz.
Efendim önceki bu Sayın Cumhurbaşkanı olsun, sayın yetkililer, bakanlar olsun bu emniyetleri bir araştırsınlar. Bu insanlar yanlış oluyor mu, olmuyor mu? Bu kişiler sadece orada başta durmayla olmaz yani. Ben bunu söyleyeyim buradan. Olmuyor. Bizim ülkemiz iyi yönetilmiyor. Bak Kıbrıs, telefon yüz lira, telefon elli lira. Neden bizim ülkemizde değil?
Yavru vatan Kıbrıs bir de çok uzak bir yerde değil.
Ama neden her şey bizim ülkemize pahalı? Başka ülkelerde ucuz. Ben bunu biliyorum. Onlar
Üretemiyoruz abi, üretmiyoruz da. Hem üretemiyoruz hem üretmiyoruz.
üretim bizim aslında daha çok da kıymetini bilen yok. Üretimimiz daha çok bizim. Dünyada en üretici, en iyi insan Türk halkı ama halkı zulüm idile idile de iyilerde kötü olmaya başlıyor. Hani bu neden? Üretiyor adam, malını al, almıyorlar. Neden almıyor? Ucuz almak istiyor. Bedavaya alayım. İstanbul'a getiriyor mesela adam İç Anadolu'da patates yetiştiriyor. Niğde'de. Gidelim kaç lira orada? on lira. Buraya geliyor altmış lira. Efendim o adamın şeyini bedavaya alıyorlar. Bedavaya. Tarlasından bedavaya alıyor. O adam geçinemiyor. Yani bu üretem yapamıyor.
Üretemiyor da.
İşte bu devlet başımızdakiler bunları gözetmiyorlar. Bunları şiitmiyorlar.
Denetlemesi lazım.
İnsanları hep zulüm ediliyor yani. Bu şekilde zulüm oluyor. Ben böyle söylüyorum.
Teşekkür ederim yorumunuz için.
Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı, efendim bütün Türk halkına hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese saygı sunuyorum efendim.
Hayırlı Ramazanlar, tanıştığımıza memnun olduk. Genç olarak en büyük hayalin ne Türkiye'de?
Güzel bir işim olması.
Ne yapıyorsun şu an, okuyor musun?
Okuyorum abla.
Kaçıncı sınıf?
Dokuz.
dokuz. Lise bire gidiyorsun.
Evet.
En büyük hayalin meslek olarak nedir peki? Şu mesleği istiyorum dediğin bir şey var mı?
Avukatlık.
Avukatlık. Ne güzel, az önce de adaletten konuştuk. Avukat olarak sence, avukat olduğunu varsayıyorum ileriki hayatında.
Evet.
Adalet sistemini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu ülkenin adaleti hiç yok diyeyim. Yani düzgün bir adaleti yok. Yani katil desen sürekli serbest kalıyor. Masum gazeteciler hapse giriyor. Yani bu ülkenin adaleti çok çok ama çok zayıf.
Düzelir mi ilerleyen dönemlerde sence? Bundan on yıl sonra adalet sistemi düzelir mi?
Evet.
Yoksa daha mı kötüye gider?
Başta kimin olduğuna bağlı.
Yöneticilere bağlı diyorsun.
Evet.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Sağ olun, hoşça kalın.
Rica ederim.